Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünün nasıl bozulacağını anlatıyorum. Kan büyüsü üzerinizdeki olumsuzlukları, problemleri gösteren bir büyüdür. Yani bütün haklarıyla size zarar veren bir büyüdür. Böyle bir büyü yapıldığını düşünüyorsanız size öncelikle nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 günlük, 25 günlük süreçleri vardır bunların. Bu süreçte bu büyünün bozulması yavaş yavaş sağlanacaktır. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bu ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü muskaları görelim, ona göre hareket edelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer huzursuzsanız, mutsuzsanız kendinizi toplamak için ve olumlu bir hale gelmek için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Buraya yazdığım kağıda nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve çıktısını aldığınız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Daha sonra 15-20 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınız. Ama bunu yapmadan önce bana mesajla Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız faydası olacaktır. Çünkü orada herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bu sorunların nereden kaynaklandığı, nereden geldiğini görüp size daha ayrıntılı bilgiler de verebiliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz.